Cümleten selamun aleyküm dostlar. Yeni konu ve gündemlerle tekrar beraberiz. Bağda bayırda sizlere haber video yapmaya devam edeceğim inşallah. Ev ortamı müsait değil. O zaman kendimi dışarılara attım. Yine tekrardan dışarıdayız. O zaman dünyadan Türkiye haberleri, bodoslama konular. Buyurun videoya dostlar. Tabii önce kendime oturacak bir yer bulayım. Şöyle ayarlayayım. Yerimi yurdumu ayarlayayım. Ondan sonra haberlere devam. Çöpler, çöpler, her tarafta çöpler. Ah ah ah. Ondan sonra temiz yer bulamıyoruz. Temiz park yok, o yok, bu yok. Bizim bıraktığımız çöpler başka kimsenin değil. Bir küçük kağıt parçası dahi olsa yere atmayın. Arabanıza koyun. Gidin çöp bulunca çöpe atın. Cebinize koyun ya. Atmayın çöpü yere arkadaş. Dışarı attığın zaman ne oluyor? Aha da bu oluyor. Temiz. İnsan dediğin temiz olur. Temiz olalım. Sağa solu böyle çer, çöp, pislik içinde bırakmayalım dostlar. Allah hepinizden razı olsun. İlk olarak Hollanda ile başlıyorum. Hollanda çiftçiler bir haftadır ayaklandılar. Çiftçiler yürüyüşler, eylemler, gösteriler yapıyorlar. Arkada, sağda, solda fotoğrafı paylaşıyorum. Peki çiftçilerin bu eylemi neden? Neler oluyor Hollanda'da? Sevgili dostlar, Hollanda devleti, Hollanda hükümeti Hollanda'daki tüm çiftlikleri kapatacağını duyurdu. Oh. Oh. Sebep? Yok hava kirleniyor, yok gaz salınıyor, yok işte sera etkisi yapılıyor, o oluyor, bu oluyor. İnekler çok fazla gaz çıkarıyor, bilmem ney ney ney. Hollanda'da tüm çiftlikler kapatılıyor devlet eliyle. İlk defa dünyada bir devlet resmen küreselci Bill Gates'in istediklerini hayata geçiriyor. Bill Gates ne alaka? Anlatmıştık daha önce, biliyorsunuz. Bill Gates yok anne sütü emmeyin, yapay sütler hazırlayın bebeklere. Yok et yemeyin, yapay etler yiyin. Yok hava çok kirleniyor, inekleri ortadan kaldırın. Evet, Hollanda devleti tüm çiftlikleri kapatmak için girişimlere başladı. Hollanda çiftçiler ayaklandı. Hayır, yapamazsınız, izin vermeyiz. Dünyayı küreselcilere karıştırmak için ellerinden gelen her şeyi yapıyorlar. Küreselciler kendi fikirlerini, kendi şartlarını olgunlaştırmak için her şeyi yapıyorlar. Sadece Hollanda'yla mı kalacak? Hayır. Bu sadece Hollanda'yla kalmaz. Bunu diğer devletler de yavaş yavaş uygulamaya başlayacaktır. Hollanda sadece bir başlangıç. Diğer devletlerde de çiftlikler, hayvan çiftlikleri yasaklanacak mı? Oraya doğru gidiyoruz. İnsanlar sebze yesin, onu yesin, bunu yesin, ot yesin, vegan olsun. İnsanlar et yemesin, yapay et yesin. Eti zenginler yer. Büyük kavga başladı. Şeytanın uşakları çalışıyor. Allah bunların şerlerinden tüm masumları ve mazlumları, aziz necip milletimizi korusun. Geçiyorum İngiltere'ye. İngiltere. Çangırılı Boris. Boris hükümeti zorda. İngiltere'de Boris hükümetinden dünden bugüne 5 tane bakan istifa etti sevgili dostlar. Ve Boris hükümeti de düştü, düşecek, ayağı iyice böyle tökezlemeye başladı. Akıllara şu soru geliyor. Amerika'da sarıların Trump'ını deviren kafa İngiltere'de de sarıların Boris'ini mi devirecek? Trump Türkiye ile çok yakın ilişkiler gidiyordu. Daha iyi, daha farklı seviyelere gelebilirdik ve bir anda tom devirdiler ve Biden. Türkiye'ye kin besleyen Biden iktidara geldi. İngiltere. İngiltere'de Boris Türkiye ile çok yakın ilişkiler gidiyor ve yakın zamanda Türkiye'ye karşı uygulanan tüm askeri ve normal ambargoların hepsi ama hepsi kaldırılmıştı. Türkiye İngiltere beraber uçak motor üretimi, Türkiye İngiltere farklı farklı alanlarda çalışma, Türk milletinin âli çıkarlar noktasında Türk devlet haklı hamlelerini yapıyor, adımlarını atıyor. Bu noktada İngiltere ile de uzun bacaklı İngilizlerle de adımlarımız vardı. Demek ki bu daha fazla farklı bir seviyeye gelecekti ki küreselci tayfa Amerika'da olduğu gibi, Trump'ı devirdikleri gibi İngiltere'de de sarıların Boris'ini deviriyor mu? Dur Boris dur, gitme daha gitme. Daha seninle yapacağımız işler var. Ondan sonra gidebilin canım. Dayan Boris. Desteğimiz seninle Çankırılı. Geçiyorum Cezayir'e. Cezayir'den çok ilginç bir görüntü geldi. Yıllar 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 sonra ilk defa Filistinli liderler bir araya geldi. İki Filistinli lider. Kim? Ah. Mahmud Abbas, Filistin Devlet Başkanı Mahmud Abbas ve Hamas Başkanı İsmail Haniye yıllar yıllar sonra ilk defa Cezayir'de Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun aracılığıyla bir araya geldiler. Arkada fotoğrafı paylaşıyorum. Şimdi sevgili dostlar, Filistin'de şöyle garip garip durumlar var. Filistin'de birbirlerini yiyorlar. Filistinler birbirini yiyor. Biliyorsunuz Filistin'de en büyük iki oluşum, iki grup var. Hani çok grup, çok fazla oluşum var da bunların en büyüğü iki tane. Biri El Fetih, Mahmud Abbas'ın partisi. Diğeri ise Hamas, İsmail Haniye'nin partisi, Gazze bölgesinin partisi. Bunlar iki grup birbirinin adamlarını yolda gördü mü tutukluyorlar, hapse atıyorlar. Onu yapıyorlar, bunu yapıyorlar, dövüyorlar, vuruyorlar, kırıyorlar, döküyorlar. Bunlar da birlik. Kendi işlerinde birlik yok. Ahan da Filistin, Yahudiler böyle depenizde depenizde işler yapar. Bir araya gelirlerse, daha da güçlerini arttırırlarsa olacak olanlar daha iyi olur ama maalesef. Özellikle El Fetih tarafı, Mahmud Abbas tarafı, Muhammed Dahlan biliyorsunuz BAE'de yaşıyor, kaçak. El Fetih'in eski lideri, Mahmud Abbas'tan önceki lider. Muhammed Dahlan, Mahmud Abbas, ondan önce işte Filistin Kurtuluş Örgütü vardı hatırlayın. Filistin Devlet Başkanı Yaser Arafat. Ulan bunların hepsi ama hepsi alayı Türkiye'nin karşısında. Türklerin karşısında ne iş varsa onu yapıyorlar. Daha yakın tarihte can kardeş Azerbaycan Karabağ'ı azat edecek. Karabağ Azerbaycan'ındır diyoruz. Filistin, Mahmud Abbas hayır, Karabağ Ermenistan'ındır diyor. Ermenilerin kadim toprağıdır diyor. Ne sana? Kıbrıs. Kıbrıs Mutlu Barış Harekatı yapıldı. 1974'te Yaser Arafat Rumları destekliyordu. Şimdi de yine hala Filistin, El Fetih, Mahmud Abbas Filistin Başkanı Rumları destekliyor. Daha geçen gün ziyaret yaptı. Kıbrıs Rumların diyorlar. Ah ulan ah. İnşallah Filistin başına Türkiye ile beraber olan, bizi destekleyen bir lider gelecek mi? Gelmezse de zaten vakit yakındır. Bu kıyamet savaşı koptuktan sonra bizler oraya da bir lider getireceğiz canım. Kudüs bizim hak davamızdır. Ve Somali resmen duyurdu sevgili dostlar. Somali Savunma Bakanı yaptığı açıklamada biz Somalili Mehmetçikleriz dedi. Oh.
Hop, bir dakika. Bir dakika. Bunları duyunca beni böyle bir heyecan basıyor, sevinç basıyor, mutluluk basıyor. Bu kelimeleri bizzat o ülkelerin liderlerin ağzından duymak benim ufkumu daha da açıyor. Niye? Çünkü sevgili dostlar, ufkumuz büyük, ufkumuzu geniş tutun diyorum her daim. Ufkumuz geniş olsun ki atalarımızın dünyanın dört bir tarafında adaleti ve nizamı dağıttığı gibi bizler de tekrar dağıtabilelim. Somalili Bakan'ın, Somalili Savunma Bakanı'nın bu açıklamayı yapması boşa bir açıklama değil. Arkada fotoğrafı görüyorsunuz. Bugün Somali Cumhurbaşkanı Mahmut Türkiye'de. Türkiye'de Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan'la görüştü. Öncesinde neredeydi? Isparta'da Eğirdir Dağ Komando Okulu'ndaki Somalileri ziyaret etti. Garagurtlar diyorum. Garagurtları ziyaret etti. Peki niye böyle aşka, şevke geliyorum sevgili dostlar? Aynen şu: Türk devlet haklı dünyanın dört bir tarafında tek ordu konseptini uyguluyor. Türk askeri gibi yetiştirilen, giyindirilen, kuşandırılan, eğitim alan ve dahi vakti zamanı geldiğinde, büyük kıyamet savaşı geldiğinde bir emirle hepsi ama hepsi koşar adım birleşecekler. Somali'den Libya'ya, Katar'dan Kıbrıs'a, Arnavutluk'tan Bosna Hersek'e, Kosova'ya, dünyanın dört bir tarafında Allah Allah diyerek, Türkiye bizi harbe çağırdı diyerekten koşup gelecek olan tek millet orduları. Can kardeş Azerbaycan Türk ordusu. Onlar zaten bizden bir ve beraber, onları hiç saymıyorum. Çünkü Türkiye demek Azerbaycan demek, Azerbaycan demek Türkiye demek. Yok ayrımız gayrımız. Tek ordu daim güçlü, muzaffer Türk ordusu. Türk İslam orduları Türkiye oluşturuyor. Tek ordunun Somali Uçbeyli. Bunlar Afrika kurtları. Bunlar kara kurtlar. Devam. Geçiyorum Yunanistan'a. Yunan kıvrım kıvrım kıvranıyor. Yunan hükümeti Türkiye ile açıklamalarına devam ediyor. Mitsotakis, Yunan Başbakan Miço yaptığı açıklamada Türkiye'nin bizim toprak bütünlüğümüzü tartışabilir konu haline getirmesini kabullenemeyiz, kabul etmeyiz dedi. Yunanistan'ın toprak bütünlüğü. Dava şu sevgili dostlar, Türkiye her daim gündeme getirdi. Adalar, adaların silahlandırılması, adaların askerleştirilmesi bu adaların artık kimin olduğunun soru işareti getirir diyordu. Evet, o soru işaretini alnlarına çakacağız. O güne doğru gidiyoruz. Yunan da bunun farkında. Ve Yunan Başkan bunu dedi. Bugün Yunanistan'da adeta kriz çıkaracak bir hamle daha geldi. Sisam Adası'nda Türkiye'ye çıkarma yapma tatbikatı icra edildi. Türkiye'ye çıkarma. Yunan, nereye çıkıyorsun la? Yunan. Lan oğlum, suya girdiğinde geri çıkacağını mı sanıyorsun sen? <laughs> Suyun içinde öyle balık gibi yüzeceksin. Sirtaki balığı. Türkiye'ye çıkarma tatbikatı yapmış Sisam Adası'nda. Ay senin vay. SİHA'larımız bu adalardan birkaç tanesinde, silahlandırılmış adaların birkaç tanesinde tepelerine füzeyi, tıpaları çakı verecek. Oraya doğru hızla gidiyoruz. Yok, bu Sirtaki tıpalanmadan akıllanmayacak. SİHA'lar, MAM tıpaları Yunan'ın eteklerini havalandıra havalandıra çaka çaka ilerlemeli.
Zelenski abilerine güvendi. Başına gelmeyen kalmadı. Sen de abilerine çok güvenme. Makarona, Cardın Macron'a çok güvenme. Küreselcilerin Biden'ına hiç güvenme. 82 Atina deriz. Zaten şehirleri çoğaltıyoruz. 100. şehrimizi de Yunanistan yaparız. Hatta ki hatta depemizin tasını attırmayın. Olimpus'un tepesinde kebap yerler, çay demleriz. Afiyetten Çorum kamyoncuları içi verir. O şu bu ama Yunan, adalar, 12 adalar, Rodos, Girit, Midilli, Kerpe tüm adalarımız ve Batı Trakya. Elbet ama elbet bir gün geri geleceğiz. Vakit yaklaşıyor. Yine Avrupa, yine arama girişimi. Libya, İrin operasyonu. Avrupa Birliği'nin oluşturduğu bir İrin operasyonu kapsamında denizlerde gemileri kontrol ediyorlar. Hani Libya'ya giden gemileri ne götürüyorsun, yük mü götürüyorsun yoksa silah milah onu bunu mu götürüyorsun diye Avrupa kendi aklınca İrin operasyonu diye bir kapsam oluşturuyor. 5-6 devletin katıldığı bu harekatta Türk yük gemisini, kargo gemisini durdurmak isteyen İrini savaş gemileri Türk savaş gemileri tarafından gelirsen naniyi yersin diye uyarıldı. Avrupa Birliği İrini Operasyon Harekat Merkezi yaptığı açıklamada Türk savaş gemilerinin böyle saldırgan hareketlerini kınıyoruz. Niye bizi böyle taciz ettiler? İzin verselerdi de gemiye baksaydık ama bakamadık diye üzgünlermiş, açıklama yaptılar. <laughs> Çok mu üzüldünüz? Ulan ulan ulan. Daha öyle çok elinde dürbünle baka kalacaksın. Tabi burada en çok ağlayan Yunanistan, Zirtakiler diyarı. Yunan diyor ki Türkiye bizi arkadan kuşatıyor. Türkiye bizi Libya tarafından kuşatıyor. Arada tost olacak, tost diyor. <laughs> Yavrumular. Vay yavrumucuğum. Üzülme. Hiç acımayacak. Libya demişken oğul Kaddafi, Seyfülislam Kaddafi yaptığı açıklamada ben dahil tüm liderler, Libya'daki başkanlar bu başkanlık adayından vazgeçmeli, yeni yeni başkan adayları olmalı, Libya'daki krizi durduralım, yeni başkanlar belirleyelim dedi. Bak sen uyana bak, bak sen Kaddafi'ye. Kaddafi'nin oğlu bu. Niye böyle diyor? Çünkü Seyfülislam Kaddafi Rusya'nın prensi olarak biliniyordu. Ama gerekli desteği, hani Libya'nın içinde halktan gerekli desteği alamayınca ne oldu? Madem Türkiye de beni desteklemiyor, çünkü Türkiye Kaddafi'yi desteklemiyor, o zaman ben de hepsinin ayağını kaydırayım, herkes istifa etsin, başka başka birileri, Türkiye'nin desteklemediği birisi Libya'nın başkanı olsun diyor. Oyuna gel oyuna. Oyun içinde oyun. Yemezler Kaddafi, yemezler. Libya, 100 yıl sonra Libya'dayız. Libya'da Türkiye ne derse, Türkiye kime izin verirse o başkan olacaktır ve dahi öyle de oluyor. Kaddafi biliyor ki Libya'da Türkiye ne derse o olur. Kendisi başkan olamayacak. O zaman madem ben başkan olamıyorum, madem Türkiye beni desteklemiyor, o zaman ben de Libya'yı ortalığı karıştırayım diyor onun derdinde. O kadar. Geç. Tırt. Geçiyorum dost kardeş önemli ülkelerden Türk Devletleri Teşkilatı önemli üyesi ülkesi Özbekistan. Özbekistan bir haftadır karıştırmak isteniyor. Özbekistan'da Türk Devletleri Teşkilatı bir adım, bir hamle atmalı diyordum ve Hamle geldi. Türk Devletler Teşkilatı Özbekistan'da toplanıyor. Hoppa. Hayırdır yahu, beni mi dinliyorsunuz, beni mi takip ediyorsunuz? Şaka bir yana demiştim ki sevgili dostlar, acilen Türk Devletler Teşkilatı bir araya gelmeli. Aksakallılar Konseyi hemen toplanmalı ve Özbekistan için hamle yapmalı, adım atmalı. Çünkü Özbekistan'ı karıştırıp bölmek istiyorlar. Biliyorsunuz Özbekistan'da Karakalpak Türkler, Karakalpakistan ayaklanmıştı. Bu anayasa değişikliği babında ayaklanma yaşanıyordu ve ayaklanma bastırıldı. Karakalpakistan'da gerekli değişiklikler yapılmayacağı duyuruldu. Özbekistan tek parça olarak kalacak. Karakalpakistan'ı, Özbekistan'ı birbirinden ayırmak isteyenler kimler olabilir diye düşünün bakalım. Tabii ki Türk Birliği'ni istemeyenler. En başta kim? En başta Rusya. Amerika, Amerika'da. Çin, Çin'de. Ama Türk Devletler Teşkilatı'ndan çok önemli bir adım ve hamle geldi. Teşkilat toplantıyı Özbekistan'da yapacak ki bu da çok önemli bir mesaj tüm bu ülkelere. Siz ne yaparsanız yapın, bizi bölemeyeceksiniz, bizi parçalamayacaksınız. Bizler bir ve beraber bir bütün halinde ilerlemeye devam edeceğiz. Türk Birliği, Türk Devletler Teşkilatı büyüyerek ilerleyecektir dedik. Ama Özbekistan'ı karıştırmak için, Kazakistan'ı karıştırmak için, Kırgızistan'ı karıştırmak için, Türk devletlerini karıştırmak için bunların hamleleri durmayacaktır. Ey dostlar, ey Türk devletlerinde yaşayan kardeşlerimiz, uyanık olun, bir ve beraber olalım, geleceği bir ve beraber inşa edelim. 200 bin kişilik ÖSO, Özgür Suriye Ordusu'ndan tesis ettiğimiz oluşum hazır, askerler hazır, hepimiz hazırız. Tel Rıfat, Münbiç, sadece harekat buralara olmayacak. Dev, topyekün bir harekat geliyor Suriye'de. Topyekün bir temizlik, misak-ı milli topraklarımızı sadece 30 kilometre mi? 30 kilometre bir ön giriştir. Ardından daha daha ilerilere kadar gideceğiz. Harekat yaklaşıyor. Cumhurbaşkanı Sayın Recep Tayyip Erdoğan 19 Temmuz'da İran'a gidiyor. İran'da son defa İranlara yüzüne karşı Suriye'de önümüze çıkmayın. Haşdi Şabilerinizi, desteklediğiniz örgütleri geri çekin. Çekildiniz çekildiniz, çekilmediniz ezip geçeceğizin mesajı verilecek. Her şey olabilir. 19 Temmuz kritik bir tarih olabilir. Harekat belki 19 önce ama büyük ihtimal 19'dan sonra her an başlayabilir. Ama olay şu ki Suriye'de dev harekat başladığında karşımızda Rusya olmayacak. Amerika Johnny'ler olmayacak. İran Persler onlar da olmayacak. Esad'ın 3-5 çapulcusu olacak, örgütler olacak. Olsun, fark etmez. Alayını top sektirir gibi sektireceğiz. Alayının ciğerinden, dalağından, böbreğinden geçip gideceğiz İnşallah. Her daim dediğim gibi sevgili dostlar, bu günler sancılı günler, sancılı günlerin ardından kutlu ve mutlu bir doğum gelecek. Kutlu ve mutlu günler bizi bekliyor. İnşallah ama inşallah geleceğimiz çok çok daha iyi olacaktır. Asla ama asla hüzünlenmeyin. Her daim ümit var olunuz. Gelecek inşallah ama inşallah Türkiye'nindir, İslam'ındır. Yolumuz ilahi kelimetullah, hedef Kızıl Elma. Bu bağlamda Allah kahraman Türk ordumuzu her daim muzaffer eylesin. Allah Türkiye'mizi her daim yüceltsin. Yeni konu ve gündemlerle tekrar görüşünceye kadar inşallah. Allah'ın en güzel rahmeti, selamı, bereketi hepimizin üzerine olsun sevgili dostlar. Allah'a emanet olun.